Oynanan oyunun yanı sıra futbolcularımızın teknik eğitim birlikteliği bize ileriki tur için çok büyük umut verdi. Oynanan oyundan tabii memnun olmayanlar da var ama ben şuna biraz parantez açmak istiyorum. Montella'nın maçı ben dakika dakika oynadığını düşünüyorum. 4-2-3-1 ile başladık karşılaşmaya. Özellikle merkez kurulumu bence ilk defa bu kadar iyi yapıldığını düşünüyorum. Sonrasında 4-6-0'a döndük. Bu da bence belli bir planın parçasıydı. Çünkü bize Seçil'in de dediği gibi beraberlik de yetiyordu. Ancak alınacak şanssız bir mağlubiyet Gürcistan'ın da galip gelmesiyle bizi turnuva dışına itebilirdi. Dolayısıyla burada 4-6-0'a dönmenin ve rakibi biraz çizgilere kaydırıp bizim merkezden pozisyon arama durumumuzu ben Montella'nın doğru işlettiğini görüyorum ki Hakan'ın golüyle de bunu kanıtladık zaten. Son bölümde biraz stres yaşadık 1-1'den sonra ama burada oyun planından vazgeçmedi ve yaptığı değişikliklerle de aslında biraz oyunu tutmaya yönelikti Montella'nın. Sonrasında da aradığı boşluğu da bularak Montella'nın planı doğru işledi ve galibiyeti bulduğumuzu düşünüyorum. Her ne kadar belki aradığımız hücum üretkenliğinden uzak olsak da bence doğru oyunu oynadığımızı düşünüyorum ben dün.
Peki şimdi dünkü maça ilişkin bir ekleyeceğin yorum varsa alayım, yoksa Avusturya'ya.
Bence Avusturya'ya değinelim.
Evet, şimdi dün olumsuz ihtimaller yaşanmadı.
Evet.
Evet.
Tam tersi bir başarı elde ettik.
Hı hı.
Şimdi sırada Avusturya var. Bizi ne bekliyor Avusturya derken?
Şimdi Avusturya'yı ben hızlıca özetleyip burada Burhan Can'a hemen sözü bırakayım.
Tabii.
Şimdi teknik direktör Ralf Rangnick'le birlikte 2 senedir birlikte çalışan bir takımdan bahsediyoruz ve orada takımın en ön plana çıkan ismi Borussia Dortmund forması giyen ve bu sezon elde edilen şampiyonlukta Bayern Münih hegemonyasının kırılmasında kuşkusuz en önemli isimlerden biri dikkat çekiyor. Sabitzer, bunu belirtelim. Avusturya ile son maçımızı bu turnuvanın hazırlık maçında oynamıştık. 6-1'lik bir skor almıştık. Bunu hatırlatalım ve onlar da D grubunda daha doğrusu D grubunda mücadele ettiler. Fransa, Hollanda ve Polonya ile birlikte rakipleri de bence kolay değildi Avusturya'nın ve zaten gruptaki tek yenilgilerinde o grubun favorisi olarak gösterilen Fransa'ya karşı almıştı Avusturya. Şimdi bizim son 16'daki rakibimiz, şimdi grup maçlarını da bir göz önünde bulundurarak Burhan Can'a bence sözü bırakalım. Avusturya karşısında bizi ne bekliyor ama kuşkusuz inancımız tam ve hep finali hedefliyoruz tabii ki.
Evet, şimdi bu kadar moral de depolamışken Burhan Can Terzi, sen ne dersin? Avusturya karşısında ne olur?
Şimdi şu tespiti başta yapmak lazım. Ölüm grubu diye tarif edilen bir gruptan çıktı Avusturya ve bir ivmeyle gelen bir takımdı zaten turnuvaya. Turnuvanın gizli favorilerinden olarak görülen takımlardan biriydi. Seçil'in anlattığı gibi son 2 yıldır iyi bir yapılanma içerisindeler. Hem tempolu hem teknik gücü yüksek hem tecrübeli hem de nispeten gençlerden de oluşan bir kadroya sahipler. Ama burada tecrübeyle dinamizmi bence çok iyi birleştiriyorlar ve maç maç hazırlanmaya da çok iyi yapıyorlar bu durumu. Ben hazırlık maçını çok önemsemememiz gerektiğini düşünüyorum ki şöyle bize bence artısı da var o sonucun. Futbolcularımızın ekstra motive olacağını da düşünüyorum o sonucu unutturmak uğruna.
Kesinlikle.
Şöyle bir handikap olarak düşünebilir insanlar, işte Hakan cezalı olmasından kaynaklı veya işte Samet'in eksikliğinden kaynaklı acaba sıkıntı olabilir mi diye düşünebilir. Tabii ki Hakan çok değerli bir oyuncu bizim için, kaptanımız. Fakat Orkun Hakan'ı birlikte oynatabilme uğruna da bence çok zaman zaman doğru kurulumu yapamadık diye düşünüyorum. Dolayısıyla Hakan'ın olmadığı noktada yine biz doğru bir merkez oluşturabiliriz bu noktada. İrfan Can'ın durumu çok önemli. Oynayabilecek seviyeye gelecek mi, o önemli. Ve her şeyden önemlisi tabii Montella dün bölüm bölüm oynadı maçı belki ama biz santraforlu modeli de çok iyi oynayabildiğimizi gördük Cenk'in girişinden sonra. Ben Avusturya karşısında bu modelle çıkılmasından yanayım. Bir de tabii nispeten hani Avusturya'yı favori görenler fazla olabilir. Bu da bizim bence avantajımız olduğunu düşünüyorum. Bir de Montella bence maç maç gitmeyi de doğru oynayan bir hoca. Dolayısıyla ben şansımızı yüksek görüyorum. Burada 4-6-0'ı iyi oynayabildiğimizi de gösterdik. O yüzden ben belli bir bölümde beraberlikle giderse maçın son bölümünde biz üretken ayaklarımızla karşılaşmayı kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi bu tarz turnuvalar özellikle transfer dönemine de girmişken çok önem taşır. Bunu zaten turnuva öncesi de yaptığımız yayınlarda, yorumlarda hep dile getirmiştik. Mesela dün Barış Alper Yılmaz gerçekten gösterdiği performansa dikkat çekti. Kontraspor'un sanıyorum ki ilk manşetiydi. Bir yandan arkadaşlarımızdan rica edelim o manşeti verelim. İki isim için scoutlar tam not verdi şeklinde haberin detayındaki bu iki ismin Ferdi Kadıoğlu ile Barış Alper Yılmaz olduğu söylenmiş. Özel haber, Kontraspor'un özel haberi. Bu noktada neler söylemek istersin Burhan Can?
Barış Alper'i yaklaşık bir yıldır hem İngiltere'den hem Almanya'dan takip eden kulüpler var. Hakeza Ferdi Kadıoğlu'nun da öyle.
Evet.
İkisi de çok özel futbolcu. Onları özel kılan en büyük unsur bence çok yönlülükleri. Ferdi'yi de sağ tarafa da koysanız oynuyor, sol tarafa da. Barış'ı her yerde oynatabiliyorsunuz. Dolayısıyla Avrupa düzeyinde de çok aranan isimler ve birinci dakikaki temposuyla 90'daki temposu iki oyuncunun da aynı. Tempolarını hiç kaybetmiyorlar maç içerisinde. Bu da çok aranan özelliklerden biri. Dolayısıyla ben Ferdi'nin de Barış Alper'in de zor tutulabileceğini düşünüyorum kulüpleri tarafından. 30 milyon euro üzeri teklif alırlarsa ben Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Barış'ı, Ferdi'yi en güzel şekilde uğurlayabileceklerini düşünüyorum. Birkaç kulüp ismi vermek gerekirse Aston Villa, Tottenham, Arsenal, Manchester gibi kulüplerin Barış'ı takip ettiğini net olarak biliyorum. Almanya'dan da yine
İngiltere ağırlıklı yani Burhan.
İngiltere ve Almanya ağırlıklı olduğunu söyleyebilirim. Ferdi için de Barış Alper için de Ferdi'yi de Almanya'dan takip edenler var. Barış'ı da aynı şekilde. İngiltere, Almanya ekseninde transfer hamleleri olabilir Seçil.
Ya milli oyuncularımızın gerçekten böyle scout ekipleri tarafından radar altına alınması, izlenmesi, takip edilmesi, transferde isimlerinin geçmesi bizleri çok gururlandırıyor.
Peki. Şimdi Evet, gurur verici.
Mesela Arda Güler de Real Madrid'e transfer olduğuna gerçekten çok gururlandık.
Peki.
Çok genç yaşında.
Son olarak şunu da sorayım, sonra kapatacağım. Maçın tarihi ne zamanda bir hatırlatma yapalım.
2 Temmuz Leipzig'te.
2 Temmuz'da Türkiye-Avusturya maçı. Başarılar diliyoruz millilerimize. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, canı gönülden.
Burhan Can Terzi çok teşekkürler. Seçil Menteş çok çok teşekkürler.